Koç burçları için yaklaşık beş Nisan'dan bu yana Koç burcunun ilk on ve ikinci on gününde doğanlar mecburiyetlerden kaynaklı pek çok karar almak zorunda oldular. İş hayatlarıyla, özel hayatlarıyla alakalı noktalarda yaşayacakları gelişmelere karşı ayın ilk on günü özellikle gerçekleşecek yeni ay etkisiyle akışta kalıp müdahale etmedikleri takdirde onların canını yakan, mesleki konularda sıkıntılara sebebiyet veren pek çok şeyde dengelerin değiştiğini ve aldıkları kararların ne kadar doğru olduğunu onaylayacakları etkilerle karşı karşıya olacaklar. Koçlar daha çok iş dünyasına dönecekleri ve kendi içlerinde sindiremedikleri, onlara zarar veren bir davranışı, bir ilişkisi veya e, kan bağı olan insanlarla bağlantılarını yeniden yapılandırıp yükümlü hissettikleri, mecbur hissettikleri şeylerden arınmayı başarırlarsa eğer iki bin yirmi dört enerjisini çok daha doğru, çok daha sağlıklı alacaklar.
Hmm.
Önceliklerinin yeniden yapılandığı bir aralık karşılıyor onları.
Güzel.
Özellikle yirmi birinden itibaren mesleki konular, özel yaşamla ilgili noktalarda çok fazla konuşmadan, konuşup bunu dallandırıp budaklandırmadan eyleme geçmeleri kendi hayatlarını mimar olup yeniden yapılandırmalar açısından oldukça faydalı.
Güzel. Bunlar e, kenara yazıldı. Boğa burcu.
Sevgili boğalar, onlar da Haziran'ın on sekizinden bu yana yaşadıkları sıkıntılardan maddi, kariyerleri ve özel yaşamlarında yara aldıkları yerden gökyüzünün mesajı onlara çok net. Yarayı aldığın yerden ışığı kendin şifalandırırsan hayatın içerisinde yeniden varoluşun, madden manen yapılanışın mükafatını alırsın.
Hmm.
Aralık ayı boyunca asla duygusal kararlar verirken özel yaşamlarında ve dostluk ilişkilerinde merhametleri akıllarının önüne geçmemeli. Akılcı yaklaşımlar ve yaşanmışlıkların unutulmaması gerektiğinin ilkesi onları önemli başlangıçlara, doğru ve yerinde kararlar alıp mesleki başarılara taşıyabilir. Sağlıkla ilgili problemleri olanlar yirmisinden itibaren diyete başlamak, şifa bulmak, tedavilerle ilgili olumlu enerjiler için gökyüzünün enerjilerini doğru değerlendirmeliler ve yatırım planlarıyla ilgili konularda kalplerinin onay verdiği, araştırıp doğruluğundan emin oldukları alanlarda gökyüzü yirmisinden itibaren on beş Ocak'a kadar destekliyor onları. Özel yaşamlarında aşk Kalplerini taçlandıracakken korkularla hareket etmemeliler.
İkizler.
İkizler onlar için biraz zorlu geçecek e, aralığın özellikle ilk on günü. İşle ilgili konularda haksızlıklar, baskılar, yanlış anlaşılmalar, gerginlikler, onları anlamakta direten art niyetli insanlar ve çalışma arkadaşlarıyla her türlü inatlaşmadan uzak dursunlar. Şimdi gerçek bir psikoloji örneği vermek istiyorum ben sevgili ikizlere. Fransa'da bir e, ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde yatan hasta ölü olduğuna inanıyor ve pek çok hekim müdahale ediyor. Ne yapsak da onun e, ölü gibi davranmasına müdahale edebiliriz diye bir doktor farklı bir bakış açısıyla geliyor ve e, eline bir iğne batırıyor. Ölüler kanar mı diyor, kanamaz diye cevap veriyor. İğneyi batırdığında kanıyor. Hasta bakıyor, bakıyor, bakıyor. Demek ki ölüler de kanıyormuş diyor. Sevgili ikizler, sizi anlamayan, gördüğünü farklı değerlendiren birine mesleki konularda da özel yaşamınızda da hayatınızdan çaldırıp kendinizi mahkum etmeyin. Esarete devam etmek mi arzunuz, yoksa kendi gücünüzün farkındalığıyla yeniden başlayabilme cesaretini ortaya koyabilmek mi?
Yani ya ölüyüm diye devam edecek ya da aslında ölü değilim deyip ayağa kalkacak.
Ayağı ölü olduğunu zanneden birine diri olduğunu anlatmamalılar.
Ha, kendi üzerinden değil başkası üzerinden.
Kendi başkası üzerinden imtihanlarını bu şekilde dönüştürebilirler ve hata yaptıkları konularda özür dilemenin bir erdem olduğunun bilinciyle hareket etmeli, bozulan özel yaşamdaki dengeleri atacakları adımlarla iyileştirmeye gayret göstersinler. Tabii yönetici gezegenleri Merkür durağan seyirdeyken kendileriyle ilgili özel yaşamlarıyla alakalı konularda mahremiyete ait bir takım veri ve belgeler başkalarının eline geçebilir, aleyhe kullanılabilir.
Hmm.
İtibarlarını zedeleyecek olaylara karşı dikkatli ve tedbirli davranmalarında fayda var.
Yengeç.
Yengeçler, onlar mesleki noktalarda başarılar, yapmak istedikleri değişikliklerle ilgili alanlarda iş değişikliği, yeni bir iş kurmak, eğitim hayatlarıyla ilgili konularda hak ettikleri şeyleri aramak gibi düşünceleri varsa ayın beşinden on sekizine kadar olan döngü onlar için çok hayırlı bir zaman dilimi. Bu enerji onları bambaşka bir noktaya taşıyabilir ve iki senedir finansal konularda, hukuki konularda mücadele ettikleri alanlarda terazinin dengesi değişiyor. Haklı olduklarının gün yüzüne çıkması, itibarlarının yükselmesi, manevi konularla ilgili noktalarda sınandıkları pek çok şeyden özgürleştirecek onları. Fakat özel yaşamları ve yatırım planlarıyla ilgili konularda başkalarının doğrularını kendi doğrularıymış gibi gündemlerine alırlarsa eğer, özel hayatlarında tam mutluluğu buldum, bir şeyleri iyileştirdim derken sıkıntılar çıkartabilir, kendi seçimlerinin pişmanlığını deneyimleyebilirler ve finansal konularda kayıplar, uzun süreli pişmanlıklar onların imtihanı olmasın.
Aslan.
Aslanlar, ben de bir boğaya aslan aslanım. Aslanların mesleki konularda yıldızının parlayacağı, farklı kişi ve alanlardan e, sosyal olabilmeleri Aralık ayı boyunca çok çok önemli. Kabuğunuza çekilme zamanı değil, ormanların kralı olduğunu, kraliçesi olduğunuzu ben buradayım deyip ortaya koyma zamanı. Mesleğiniz ne olursa olsun özgüveniniz, öğrenmeye açık tavrınız ve yenilikçi yaklaşımları aslanları mesleki konularda bambaşka noktalara taşıyacak. Bu döngünün içerisinde ailevi konulara dikkat etmeli. Ailevi sorunlarda bir şeyleri düzelteceğim diye yakınlarının almadıkları sorumlulukları almaktan kaçınmalılar. Finansal konularda da, eğitsel konularda da on beş Aralık'tan yirmi Ocak'a kadar olan süreç onlar için farkındalıkları ve girişimcilikleri doğrultusunda bambaşka bir noktaya evrilebilir. Özel yaşamlarında ise seçimleri, yaklaşımları ortaya koyacağı cesaret kendi mutluluklarının veya mutsuzluklarının karşılığı olacak. Bu yüzden hep hayat seçimlerden ibaret.
Evet. Evet, şimdi onu diyecektim.
Neyi seçtiğimiz, neyi kazanıp neyi feda ettiğimiz veya feda ederken kaybettiklerimizin hayatımızdaki boşluğunu neyin doldurup dolduramayacağını Aralık ayı boyunca düşünmemiz gerekti.
Tam öyle olmuş. Başak.
Sevgili Başaklar, özellikle eğitim hayatlarında ve iş hayatlarında resmin bütününü görmeye odaklansınlar. Gereğinden fazla anlam yükledikleri iş ilişkileri veya hedefledikleri gibi ilerlemeyen işle ilgili konularda pes eden bir tavır veya tutum içerisine girdiklerinde, Başakların da yönetici gezegeni Merkür olduğu için on ikisinden itibaren içeriden veya rakiplerden kaynaklı mesleki konularda fikir hırsızlıkları, bir projenin tamamlanamaması, hmm. duygusal zaafları veya takıntılarını aleyhlerine kullanacak kişilerden gizli ve açık düşmanlıklar mesleki başarılarına gölge düşürebilir. Bu yüzden onlara tavsiyem, her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Resmin bütününü gören, kendine bir hedef koyan, düşe kalka istediği sonuca erişir. Ve bu döngünün içerisinde özellikle sosyal medyada yaptıkları paylaşımlar, finansal konularla alakalı interaktif uygulamalarda on ikisi ile on sekiz Aralık tarihlerinde dikkatli davransınlar ve kronik sağlık problemleri olan Başaklar on sekiz yirmi dört Aralık döngüsünde tedavileriyle ilgili konularda ihmalkar olmamalılar ve Aralık onlar için özel yaşamla ilgili konularda radikal kararlar almak adına destekleyici enerjileri barındırmamakta. Birileri hassas karnından vurabilir Başakları. Özellikle Başak Burcu'nun ilk on ve ikinci on gününde doğanlar, yaşadığınız, hazmettiğiniz konularla ilgili paylaştıklarınız bir anda öfke, kıskançlık veya bu sana yakışıyor muydu gibi kendi hayatına e, mimarlık edemeyen insanların etkisinde kalıp yanlış ve yıkıcı kararlara sebebiyet verebilir. Bu yüzden anlamadan, dinlemeden, konuşarak değil, dinleyerek çözüm odaklı hareket etsinler. Çünkü Aralık bu anlamda sevgili Başakları, Ay burcu da Başak'ta yerleşmiş olanları özel yaşamlarıyla ilgili konularda bir dizi imtihandan geçirebilir.